Merhaba arkadaşlar, Minimap'ler serimizdeki bir tane daha tren map'ine hoş geldiniz. Bu tren map'ini Anka yaptı. Bakalım ne yapmış? Kurallar, eğer serverda oynuyorsanız command block true olmalı. Ee, kimse yok. Barışçıl seçeneğinde oynayın. Ee, tamam. Survival Game Mode sıfır. Allah Allah, ne oluyor? Heh, aşağı tıkla, aşağı tıkla, aşağı tıkla, aşağı tıkla, aşağı tıkla. Ee, ben üçün biri olan üçü seçiyorum. Uf, vagon aldım. Tıkladım. Saati yüz yap. Tıkladım. Yemek. Uf, craft edelim. Buradan yemek craft edelim biraz da. Oh, tamam. Sana da tıklayalım. İyi eğlenceler. Sağ ol lan. Uf, yere ışınlandım. Ne olur lan? Heh. Ee, burada pasta. Uf. A. Am. A. A. U. A. Ö. A. Ö ne? Anka. He. Pasta. Kırarım. Bunu da kırarım. Ve başlatırım oyunu. Uf, gidiyoruz. Uf, gidiyoruz. Uf. Yemek. Yemeğe atmıyorum. Uf, yanıyor. Bunu kırarım. Hop, fake atar. Hop, düşer. Bir daha düşer. Bir daha düşer. İner. Bir daha çıkar. Dümdüz gider, aşağı iner. Yukarı çıkar. Burada bakar. Uf. Bu ne fantezidir. Oo. Fantazi. Lan. Aşağı. Uuu. Düştük. Of, kaktüsler. Şekil. Yakıyor. Götümüze girmesin. Ya bu ne? Allah Allah. <laughs> İniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Bu tam aşağı. Bu şekil şukul yapmış. Helal. Amına bile koy. Yukarı çıkar, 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 hop dümdüz gider. Kenara döner. Gider, kenara döner. Buralar çimenlik, yukarı çıkar. Uf, domuzcuk. Oo, haram. Aşağı iner. Uf, yemek. Acıkmamışım. İyi acıkmadım lan. Aa, onu kıracağım. Ne kıracağım? Aa, evet. Neyse. Hadi gidelim.
Haritamızı oynadığınız için teşekkür ederiz. Bir daha birçok he, şey haritanın ikinci bölümünden sizlerle olacak. Harita, bir dakika, harita abi. Harita ya abi git. Kırıl. Gel. Kalplerim. Bunu da al. F bire bas, sinematik bir geçiş yapacağım. Haritamızı oynadığınız için teşekkür ederiz. Daha birçok şey haritanın ikinci bölümünde sizlerle olacak. Haritayı hazırlayanlar Ankasucu Ömer Yiğit Uzun. Uf, adam fake atmış, bir dakika. Adam fake atmış. O zaman tabi biz ya biz biz ne yaparız? Biz sanaldaki oyuncu olarak şöyle yaparız. Alırız bunu. Dur, sonra da bunu alırız. Böyle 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 Allah böyle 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 böyle. Sonuna kadar gitmeyeceğim de. Şuraya kadar gideceğim. Uf, yakıyor. Uf uf. Hop. Tamam. Nasıl siktir. Fail oldu. Uuu, yarrak gibi patlıyor. Demek bize fake atarsın ha. Bir dakika, bunlar patlamayacak mı şimdi? Çok fena fail olacak, bir dakika. Uf, fail power. O zaman elle kıralım. Evet arkadaşlar, benim için teşekkür ediyorum. Kaçıncı bölümün olduğu aklımda değil ama sonuçta tren map'i e, görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, videoyu yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalımı videomu arkadaşlar tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında Anka'nın kanalını muhtemelen koymuşumdur. Koymadıysam da ee, bir yerden bulursunuz. Yani buldururum. Abi onu da abone olursanız teşekkür ederim. Görüşürüz de. Görüşürüz arkadaşlar.